Arkadaşlar bu kadar temizlik yeter. Hadi şöyle geçip oturalım da iki satır muhabbet edelim.
Soğuk bir şeyler. Ben enerji içeceği içtim. 2 saatlik uykuyla.
Birazdan soğuk çünkü kemiklerim susadı vallahi.
Evet Arzum Hanım, sizi biraz tanıyabilir miyiz? İlk olarak evli misiniz? Bekar mısınız ya da eşinizden mi ayrıldınız?
Ben ayrıldım.
Sormamızda bir sakınca yoksa neden ayrıldınız acaba?
Ayrıldım. Yani anlaşamadım.
Kaç sene oldu?
O çok iyi bir insandı. Benden de iyi bir insandı. Karı koca olamadık diyeyim.
Anladım. Bir yerden sonra kafalar uyuşmadı mı uyuşmuyor.
Yani evet, ben biraz o zamanlar küçüktüm, kaprisliydim falan filan. Ben de sıkıntı vardı diyelim.
Kadir, bu özel konularda neden darlıyorsun kadını?
Kız abla ben ağzımı açıp da sordum mu hiç bu konuyu? Mutfakta bile hiç, hiç sordum mu?
Dış yoktu, yok.
Şu.
Meraklı işte.
Böyle dediğine bakmayın siz. Asıl buraya gelirken bana bunları sormamı o söyledi.
Ya sen var ya, yatamayacaksın o yerinde.
Ya.
Sıkıştırma kadını.
Kalk ablam, biz artık üstümüzü değiştirelim.
Ben hazırım.
Şimdi mutfakta marifetlerini görmek istiyorum.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın? Haydi o zaman Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de haftanın son kez mutfağa girip yeme...
Hazırım.
Bir şey diyecek diyemiyor, söyle ha.
Peki sonra hiç evlenmediniz mi?
Allah cezanı vermesin. Evet, şimdi sıra Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de mutfak bölümüne geldi. Söyleme tek bir şey daha. Ablam bakalım yeme. Aa kız bir şey daha vardı, ben unuttum. Sana bir şok haberim daha var. Sürpriz bir etap var. Bu etabı geçersen bir puan fazla alıyorsun. 4 hanım da yaptı bunu. Ondan sonra tabii sürelerini bilmiyorlar onlar ne kadar yaptıklarını. En kısa sürede en iyi şekilde yapan bu kazanıyor.
Ne kadar süremiz var?
Süre sana kalmış. Sınırsız. Ne kadar kısa da yaparsan. Hazır mısın etaba?
Maksimumu yok mu bunun?
Yok.
Nasıl?
Sana ucu yok.
Yemek yapacağız, daha vakit yok ki.
Onun ayrı, onun ayrı. Yemeğin süresi başlatıyoruz. 2 saat var. Bunda süre yok. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın? Biraz yorulabilirsin ama.
Ne yapalım artık? Yani bu çıkacağız alamete diye.
Yani girdik bir belaya, çekeceğiz artık diyor. Haydi o zaman etaba geçiyoruz. Evet, heyecanlı bir şekilde etabımıza geldik. Aklında var mı bir şey? Sence ne olabilir?
Yani sonuçta temizlik yapıyoruz, yemek yapıyoruz. O zaman üçüncü olarak ne bize?
Acaba ütü mü yaptıracağız sana? Şöyle 5-6 tane bumburuş gömlek.
Olabilir.
Ütü seviyor musun? Yapıyor musun ütü?
Alternatif. Ben ütüyü hiç sevmiyorum işte.
Ha, ütü sevmiyorsun.
O çok büyük sıkıntı. Ama yaparım yani sonuçta. Yani tekniğini biliyorum. Mesela önce gömleğin yakası ütülenir. Sonra kollar ütülenir.
Ha.
Ondan... Bu ne?
Alaaddin'in uçan halısı. <laughs> Şimdi bak geldim, geldim, geldim.
<laughs> Onu mu uçuracağım? Ama gömlek ütüleyebilirim yani.
Onu geçen hafta yaptık. Sana kısmet olmadı.
Hı hı.
Şimdi deterjanlar, sular. Ama diyeceksin ki bu halı tertemiz. Bunun neyini sileceğiz değil mi?
Ya öyle görünüyor ama.
Gel bir, gel bir abla.
Temiz, ben de şaşırdım. Temiz yani.
Hazır mısın?
Hazırım, sizden de çok göremediğim şeyleri gördüm.
Peki. Kapat gözlerini ablam. 3, 2, 1. Aç gözlerini ve halıya bak.
Niye temiz halıyı pislettiniz? Pis halı getirseydiniz onu temizleseydim.
Maalesef böyle taze taze sıcağı sıcağına olsun istiyoruz.
Ama çok güzel koktu.
Değil mi?
Oh, mis kahve kokusuna bayılıyorum. Zaten uykum da gelmişti, ayılttı birazcık. Bunu temizleyecek kadar enerjim var. İnşallah süreyi de yetiştirebilirim.
Hazırsan bunun için yani ne kadar temizleyebiliriz?
Bunu tamamen eski haline mi getirmemi istiyorsunuz?
Diyeceksin ki evet ben artık bu kadar temizliyorum, bitti. Ama hızlı olmamız...
Eski haline mi getirmemi istiyorsunuz?
Ne kadar temiz olsa o kadar iyi ama bir yandan da kısa süre olması gerekiyor. Hazır mısın?
Arzum Hanım bu etabı pazartesi gününden itibaren herkese aynı şekilde yaptırdık. Bugün büyük finalimizde bu etabı en iyi ve en hızlı yapan...
Bir tık fazla puan alacak. Mesela toplamda herkesten 19 puan aldın. Bu halıyı da iyi yaparsan 20.
Müthiş olur vallahi.
O zaman ne yapıyoruz?
Ama işte sıkıntı, hızlı değilim ama deneyeceğim şu an.
Olsun, olsun ablam. Hazırsan 3, 2, ablam süren başladı. Evet. Oh, ablam önce bezle girişti. Kahvenin telvelerini alıyor.
Çıkıyor ama vallahi çıkıyor, billahi çıkıyor. Şuraya biraz daha.
Tamam dediğinde bırakacağız ablam.
Ben dedim çoktan tamam.
Peki. Eline koluna sağlık ablacığım.
Ne demek ablacığım?
Tüm çabanlar bu etabı da hallettik. Büyük sonuçları büyük finalde açıklayacağız.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Şimdi asıl büyük etap mutfakta.
Of of of.
Ama ben dayanamayacağım, bir şey soracağım. Bu temizlikle o bir puanı alabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Evet düşünüyorum, çok kötüydü çünkü. İğrençti yani. Acayip bir bardağı boşalttınız. Halının rengi gözükmüyor, gitti yani, tamamen gitti. Kuvvetim olmadığını da belirttim öncesinde.
Ablam diyette formunu koruyor.
Diyette yani yaklaşık 13 kilo verdim Kadir Bey, kolay değil. Ben tatile giderken bile yanımda light peynirimi götürdüm geçen sene. O kadar iradeliyim, karar.
Ay kız tatilde insan... Ben de tatile 72 ile gittim.
Ya kimse yapamaz, ben bunu yaptım başa.
72 ile gittim. 76 ile geri döndüm.
Öyle oluyor, haklısınız.
Açık büfenin hakkını verdim.
Genelde öyle oluyor aslında.
3 günlüğüne 8 bin lira para vermişim. Ben öldürsen orada light peyniri ağzıma vurmam.
Baş.
Ekmeksiz hep etlerden yedim. Nerede ızgara var ben oradayım.
Yok, yemin ediyorum taşıdım adamlardan, sadece salata istedim üstüne koyup.
Aa, hiç o salatayın önünden bile gel. Boş bir zırıltı benim için orası. Geç geç geç. Izgara, et, haşlama, döner hep onları yedim. İçine taze fasulyeymiş, musakkaymış hiç yönüp bakmadım bile.
Gerçek.
Tatlı tabaklarını doldurdum doldurdum havuzun önüne. Annem diyor ki millet diyecek ki bunlar herhalde bir burada yemek yiyor.
İyi yap, çok iyi yaptınız.
Ama para vermişim yani değil mi ablam?
Kesinlikle katılıyorum.
Bir de hepsi dahil aldım ben.
Oo.
Sabah, öğle, akşam, ara çayı, Otele girdik ya, odanın yerini sormuyorum.
Yok.
Garsona dedim ki, bana dedim restoranların yerini tarif et. Hangisi ne kadar süreyle açık, nereleri kullanabilir? <laughs> Benim için bunlar önemli.
Geç saat uygulaması var mıydı kahvaltı için? Ha, evet.
Vardı, bol bol yedim. İnan, bir patenli garson vardı, o çocuk sadece bize çalıştı. Vırt vırt, ekspres garson. Sürekli elinde dondurma külahları. Millet de turist etrafta. Diyorlar ki bunlar kim acaba? Sürekli bunlara özel bir ilgi alaka geliyor.
Gerçek.
Annen de gitmiş turist kadından şezlong kavgası yapıyor. Öldürecek bu kadın beni. Kalk, kalk ablam, kalk kalk kalk, mutfağa gidiyoruz.
Ay çok komik. Hadi bakalım.
Bak eğer yemek yapmam dersen
Eti işte diyorum, eti söyleyelim bence, halim kalmadı alışık.
yapmayalım mı yemek? Ne diyorsun yarışmacılar?
Bir şansımızı deneyelim diyorum ben.
Gene de bir soğan doğrayıp bir tavaya atalım diyorsun.
Tabii. Aynen, şansımızı deneyelim.
Hadi bakalım.
Hayırlısı, Allah büyüktür.
Bu sana ağır gelmesin, gel.
Allah büyüktür.
Allah büyük, gel ablam.
<laughs>